Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Manisa Kula'dayız. BALTA Power markasının konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Nurullah Balta bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Nurullah Bey, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için. Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. Nurullah Balta kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Nurullah Balta, 23 yaşındayım. Yaklaşık 10 senedir bu işle meşgulüm. Çıraklığım, kalfalığım, ustalığım olsun. 2,5 senedir de kendi dükkanımı işletmek.
Manisa Kula'da hizmet veriyorsunuz.
Evet,
Hayırlı uğurlu olsun diyelim bölgemize.
sağ olun.
Peki buradaki hizmetleri biraz açalım. BALTA Power hangi hizmetleri veriyor?
Olsun, CG olsun, KAP olsun, kendi sınıfımızda ayırdığımız modeller olsun, PCX olsun, oradan Dio olsun. Hepsinde yağ bakımı, motor revizyonu, modifiye olsun, oradan sokak yarışı olsun, drag yarışı olsun, hepsiyle meşgulüz yani.
Yani yağ bakımından tamirine, yedek parçasına, her şeyine hizmetiniz var.
Evet. Evet.
Peki burada bir marka ayrımınız var mı? Her marka motoru hizmeti sunuyor musunuz?
Ya bir ayrımcılığımız yok. Her markayı yapıyoruz yani.
Peki yaptığınız işlerde bir garanti süreci var mı?
Tabii yaptığımız motorların arkasındayız her zaman. Garantimiz mevcut.
Yani bunu da buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Sizden alan müşteriler garantili bir hizmet alıyorlar.
Evet.
Peki markanızı rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir?
Yani işimizi severek yapıyoruz. O yüzden temiz yapıyoruz. Öyle.
Zaten işinde ustasısınız baktınız.
Evet.
Peki burada tek mi hizmet veriyorsunuz yoksa çalışma arkadaşlarınız var mı?
Yok, tek çalışıyorum ben. Yazları çıraklar oluyor işte. Yazlık elemanlar öyle.
Tabii birazcık da yoğunluk ve döneme göre personel kadronuzu arttırıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki markanızın ileri yönelik hedef ve amaçları var mı?
İleriye yönelik yani her zaman en iyisiyiz. Öyle olmaya devam edeceğiz.
Tabii belki ilerleyen süre zarfında daha da büyük bir işletme kuracaksınız.
Evet.
Peki buradan sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Neden BALTA Power?
Markayız. O yüzden.
Süpersiniz. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, BALTA Power markasından aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.